Arkadaşlar merhaba. HTML5 serimizi tamamladık. Artık sayfamızın iskeleti hazır. Bunu öğrendik. İskeleti nasıl kuracağımızı öğrendik. Ama kabul edelim, HTML ile sayfalar biraz çıplak görünüyor. Çok basit görünüyor. İşte bugün CSS ile bu sayfaları giydireceğiz. Renklendireceğiz. Hatta süsleyeceğiz. CSS'in açılımı arkadaşlar Cascading Style Sheets, yani basamaklı stil sayfaları. Peki bu ne demek? Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle CSS nedir? Ne işe yarar? CSS, HTML elementlerinin görünümünü kontrol etmemizi sağlayan bir stil dilidir. HTML bize iskeleti verir. CSS ise o iskeleti renklendirir, şekillendirir. Peki biz CSS ile neler yapabiliriz? Arkadaşlar mesela yazıların rengini değiştirebiliriz. Boyutunu ve tipini değiştirebiliriz. Arka plan renkleri ve görseller ekleyebiliriz. Boşlukları ve hizalamayı ayarlayabiliriz. Sayfayı mobil uyumlu hale getirebiliriz. Hatta animasyonlar bile ekleyebiliriz arkadaşlar. Bu saydıklarımın hepsini CSS ile yapabiliriz. Şimdi ben size örnek olsun diye iki sayfa hazırladım. Şurada index HTML'e gelelim. Bunu şuradakini sadece HTML etiketleriyle CSS kullanmadan hazırladım arkadaşlar. Ne vermişiz? Bir H1 başlığı atmışız. Daha sonrasında P ile bir paragraf oluşturmuşuz ve altta bir buton oluşturmuşuz. Burada hiçbir CSS kullanmadık. Peki bunun aynısını biraz CSS kullansaydım, şekillendirseydim sayfayı nasıl yapardım? Onu da hazırladık. Şöyle gelelim. Arkadaşlar bakın aynı sayfa. Yani yazılar aynı ama CSS ile biraz şekil verdik bunlara. Peki görmüş olduğunuz gibi neler yaptık? Açık gri bir arka plan hazırladık. İşte modern yazı tipini Arial yaptık. Daha sonrasında ortalanmış mavi bir başlık oluşturduk. Beyaz kutu içinde gölgeli bir paragraf yaptık burada. Bir de özel renkli yuvarlanmış köşeli ve köşeli buton ve hover efekti verdik burada arkadaşlar. Bunları size daha sonra tabii ki detaylıca açıklayacağım. Görmüş olduğunuz gibi bu bir örnek oldu bizim için. CSS ile neler yapabiliriz, neleri başarabiliriz. Size konuya başlamadan böyle bir motivasyon <laughs> sağlayayım istedim. Daha sonrasında dediğim gibi başlayacağız. Bol bol yazacağız zaten. Haydi şimdi kendi oluşturacağımız CSS kodlarını bir görelim. Arkadaşlar bir kere CSS kurallarla çalışır. Her kural 3 parçadan oluşur. Şimdi şuraya gelelim. Ben size internal bir şekilde şuraya yazayım kodları. Style diyelim.
Bunları biraz sonra göstereceğim. 3 farklı şekilde yazabiliyoruz. Öncelikle arkadaşlar style'ın içine girdik. Selektör kısmını veriyoruz. Yani biz aşağıda neyi değiştirmek istiyoruz? Mesela şu aşağı gelelim body kısmına. Body kısmında bir P etiketi açalım ve burada ne diyelim? Merhaba dünya diyelim. Dünya. Ve bunu şimdi değiştireceğiz arkadaşlar. Bunu da nasıl yapacağız? Öncelikle selektör kısmı. Biz neyi değiştirmek istiyoruz? P etiketini değiştirmek istiyoruz. P yazdık buraya. Ve şöyle bir süslü parantez açtık. Daha sonrasında içine ne yazacağız arkadaşlar? Özellik yani property'yi yazacağız. Neyi değiştirmek istiyorsak onu yazacağız, değil mi? Mesela color, yani rengini değiştirmek isteyelim. Enter'a bastık. İki nokta zaten otomatikman çıktı. Daha sonrasında içine değeri yani value'yu koyuyoruz. Hangi renk olsun isteriz? Bunlardan bir tanesini seçebiliriz, değil mi? Ya da kendimiz de yazabiliriz. Mesela kırmızı yapalım. Red olsun. Ve kaydedelim bakalım. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz yazı normalde varsayılan olarak siyah görünür, değil mi? Ama bunu biz ne yaptık? CSS ile kırmızıya çevirdik. Bir çalıştıralım bakalım. Gelelim şöyle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar merhaba dünya yazısı burada kırmızı bir şekilde karşımıza çıktı. Dediğim gibi gelelim tekrar geri. 3 şekilden oluşuyor arkadaşlar. Nedir onlar? Selektör kısmı, neyi değiştireceksek onu yazıyoruz. Daha sonrasında özellik property kısmı yani şurası ve değer kısmı, value kısmı, onu da hemen ertesinde buraya yazıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar CSS'in çalışma mantığı. Şimdi size 3 farklı şekilde bir tanesini zaten gösterdim. Nasıl CSS kodlarımızı nereye yazabiliriz bunu göstereceğim. Haydi devam edelim. Arkadaşlar CSS kodlarımızı biz 3 farklı şekilde yazabiliyoruz. Bunlardan ilki inline, ikincisi internal, üçüncüsü ise external yani harici dosya şeklinde verebiliyoruz arkadaşlar. Ben az önce size internal kısmını gösterdim. Yani neresidir o? Değişiklik yapmak istediğimiz yer şurada P etiketiydi. Ve ne yapıyoruz? Biz şurada title'ın altına gelip style etiketimizi açıyoruz ve oraya ne değişiklik yapmak istiyorsak onu yazıyoruz arkadaşlar. Yani burada biz P'yi değiştirmek istiyorduk. Onu ne yaptık? Color'ını red yaptık. Peki bunu başka nasıl yapabilirdik? Bunu buradan alalım. Bunu buradan alalım. Bunu şu şekilde de yapabilirdik arkadaşlar. Inline şekilde. Şöyle P etiketin içine giriyoruz. Orada ne yazıyoruz? Direkt style diyoruz. Style. CSS vereceğimizi belirtiyoruz burada. Ve color diyoruz yine. Onu da yazdık. Daha sonra direkt zaten renk çıkıyor.
Şöyle ne alalım? Mavi alalım. Arkadaşlar inline şekilde bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani ufak tefek değişiklikler yapmak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Her zaman her paragrafın içine girip her etiketin içine girip böyle yapmazsınız. Genelde böyle bir şey tercih etmiyoruz ama ufak tefek burada şekiller vermek istiyorsanız, renk vermek istiyorsanız, değişiklikler yapmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz tabii ki. Şunu da bir çalıştıralım, bakalım çalışıyor mu? Gelelim şöyle. Evet, bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi merhaba dünya yazısı mavi oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar. Üçüncü şeklini de göstereyim size. Bunu buradan silelim. Şöyle silelim. Arkadaşlar bunu external yani harici dosya şeklinde de verebilirsiniz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Şu şekilde arkadaşlar. Bakın şurada burada CSS HTML sayfamız var. Biz buraya geliyoruz. Şuradan yeni bir dosya oluşturuyoruz ve ne diyoruz oraya? Ne diyelim mesela? External nokta CSS yazacaksınız arkadaşlar. Bunun uzantısı bu CSS olması lazım. Peki yazdık bunu. Geldik external dosyamızın içine ve oraya artık CSS kodumuzu gireceğiz. Ne diyelim? Mesela şöyle body diyelim. Body, yani bütün body'yi kapsasın bu. Body kısmında background color yani arka plan rengi ne olsun? Mesela şöyle bir aquamarine rengi olsun. Ve inelim aşağı. Bir de P etiketimiz vardı değil mi? P etiketini de açalım şöyle. Süslü parantezlerimizi açalım ve oradaki P etiketindeki yazının hangi renk olmasını istiyorsak onu color yazıp yazdık. Ne renk olsun? O da hadi brown olsun, kahverengi olsun. Ve bunu böyle kaydediyoruz arkadaşlar. Tekrar CSS HTML dosyamızın içine geliyoruz. Şimdi belirtmemiz lazım. Buradan external dosyasını al dememiz lazım burada sayfamıza. Onu da nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Şuraya geliyorsunuz. Şöyle title'ın altına geliyorsunuz. Ve burada bir tane link açtınız. Link rel style sheet yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Sonra bir de href veriyor. Bu href'in içine arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz external CSS'i gireceksiniz. Yani o harici hazırladığınız CSS kodunu gireceksiniz. İsmini gireceksiniz pardon.
Onu yazalım buraya. Zaten otomatikman çıkıyor. X yazdığınız zaman çıktı. Ve bunu böylelikle kaydediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Gelelim CSS HTML'in içine. Görmüş olduğunuz gibi tüm arka plan rengi aquamarin renginde oldu ve P etiketimizin yazısı da kahverengine dönüştü. Harici dosyada nasıl verdiysek çıktımızı da bu şekilde aldık arkadaşlar. 3 şekilde yapabiliyoruz. Tekrar ediyorum. External yani harici olarak, internal yani bu title'ın altına girmiştik direkt style'ımızı ve bir de inline olarak giriyoruz arkadaşlar. Peki devam edelim bakalım. Peki external, internal bir de inline önceliği CSS'in nereden geldiğine göre hangi stilin baskın olacağını belirler. Burada öncelik nedir arkadaşlar? Öncelik şudur. Şu, mesela gelelim şuraya. Bir şey deneyelim sizinle. P etiketinin arasına gelelim. Style diyelim. Ve burada color ne olsun? Şöyle blue violet olsun. Merhaba dünya yazısı blue violet şeklinde görünsün istiyorum. Peki burada bir inline verdik. Sonra gelelim şuraya. Şurada da bir style açalım yine. Burada internal şeklinde verelim yine. Burada da ne diyelim? Color yine. Pardon, P etiketini vermemiz lazım. Verdik. İçine girelim. Color diyelim. Burada da ne olsun? Green olsun yazı. Bunu da böyle verdik. Bir de external dosyasının içine girelim. Burada da nasıldı? Aquamarine de arka plan rengi ve şunu da başka bir renk yapalım. Ne diyelim? Bu da yellow olsun. Peki arkadaşlar 3 farklı yerden ben CSS verdim bu dosyaya. Peki böyle bir şeyle karşılaşırsak önceliği hangisi olacak çıktının? Arkadaşlar çıktının önceliği şu olacak. Şurada görmüş olduğunuz inline öncelikli. Daha sonra orta öncelikli olan şurada görmüş olduğunuz internal ve en son gelen de şurada görmüş olduğunuz harici yani external CSS. Yani böyle bir şeyle karşılaşırsanız bunun önceliğinin hangisi olduğunu da bilin istiyorum. Öncelik buradaki inline'dır. Sonra internal gelir. Daha sonrasında ise harici yani external dosya gelir arkadaşlar. Şimdi bunu böyle çalıştırsaydık, gelelim çalıştıralım. Rengimiz blue violet olacak. Çünkü önceliği o. Geldik. Görmüş olduğunuz gibi blue violet oldu renk. Ama niye arka plan rengi burada aquamarine oldu? Çünkü diğerlerinde arka plan rengi vermedim arkadaşlar. Onu silseydim. Şöyle gelelim. Şu external'dan bunu kaldıralım.
Şöyle verelim. Arka plan beyaz olacak ve orada inline komutunda inline CSS'inde verdiğim bir renk olacak. O da hangi renkti? Blue violet'ti, değil mi? Bakalım, tekrar çalıştıralım. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi önceliği budur. Inline'dır. Sonra internal, sonra da external gelir. Buradan devam edelim. Şimdi arkadaşlar, az önce bahsettiğim öncelik eğer specificity puanları eşitse geçerli olur. Peki nedir bu specificity? Bu seçici güçtür. Aynı elemente farklı seçicilerle stil verildiğinde puanı yüksek olan kazanır. Yani biz o çıktıyı görürüz. Peki bu puanlar nasıl sıralanır? Buraya isterseniz gireyim size. Unutmayalım onları. Şöyle görelim, gözümüzün önünde olsun. Inline'lar arkadaşlar. Inline'lar 1000 puanlık bir önceliğe sahip. 1000 puan. Yani en önce bunlar geliyor. Bunlar öncelikli. Onun haricinde ID seçicileri, bunlar da 100 puanlık bir önceliğe sahip. 100 puan. Yani inline daha öncelikli tabii ki. Onun haricinde class'lar, attribute'lar, pseudo class'lar, bunlar 10 puanlık bir önceliğe sahip. 10 puan. Bir de etiket seçicisi var. İşte div'ler, P'ler, H1'ler yazıyorduk ya. Bunlar da 1 puanlık bir önceliğe sahip. Etiket seçicileri 1 puan. Bu gözümüzün önünde olsun arkadaşlar. Şimdi deneyip göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, bakın buraya bir P etiketi girdim. İçine ID koydum. Bunun ID'si ID olsun dedim. Class verdim buraya. Bunun da ismi sınıf olsun dedim. Bir de lorem, burada Latince bir cümle oluşturduk. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Nasıl stil vereceğiz buna? CSS ile gelelim şuraya. Ve ne diyelim? Şurada ID'yi al. Önce isterseniz P'den başlayalım. P etiketinden. Bu neydi arkadaşlar? Etiket seçicisiydi. Şöyle P girdik. Açtık süslü parantezimizi. Fazla uzatmayalım. Color diyelim. Buna da brown diyelim. Şimdi daha sonrasında P etiketimizin ID'si neydi? ID arkadaşlar ID idi. Onu nasıl alıyoruz arkadaşlar yukarıdan? Şu şekilde diyez koyuyorsunuz ve ismini yazıyorsunuz. Neydi ismi? ID idi. Daha sonrasında yine süslü parantezimizi açıyoruz. Şuna biraz aralık verelim, kafanız karışmasın. Bunun ismi ID olmasın. ID1 olsun.
Şöyle olsun. Geldik arkadaşlar. Bunun da rengine yine aynı şeyi burada temsil ediyor. Oradaki P etiketinin içindeki yazının hangi renkte olacağını, değil mi? Yani önceliğimizi bulacağız burada. Color dedik. Bu da yellow olsun hadi. Daha sonrasında geldik aşağı. Bir de class var burada görüyorsunuz. Sınıf ismini verdim buna da. Sınıf. Gelelim sınıfı yukarıdan nasıl alıyoruz? Onu da şu şekilde alıyoruz. Nokta koyuyorsunuz ve sınıfın ismini yazıyorsunuz. İsim neydi? Sınıftı. Sınıf. Şöyle geldik. Süslü parantezleri açtık. Bunun da color'ı ne olsun? Bu da şöyle seçelim şuradan. Şöyle bir blue violet olsun bu da. Evet, yani burada 3 farklı şekilde rengimizi verdik ama hangisi öncelikli bunu bulmaya çalışıyoruz, değil mi? Arkadaşlar burada etiket seçicisinde P'yi verdik direkt. Çünkü etiketimiz P etiket. Daha sonrasında ID'miz ID1'di. Bunu da yukarıda nasıl belirtmemiz gerekiyordu? Bir diyez işaretiyle ve ID'nin ismini yazıyorduk. Daha sonrasında içine kodumuzu giriyorduk. Ve sınıf vermişiz yine. Bunu yukarıdan nasıl alıyorduk? Sınıfları noktayla alıyorsunuz arkadaşlar ve sınıfın ismini yazıyorsunuz. Bu şekilde. Bakın 3 farklı renk verdim ama hangisi öncelikli? Bunu bulacağız, değil mi? Şimdi öncelik sıralamasına ne demiştim? Inline'da 1000 puan, ID seçicide 100 puan, class'larda, attribute'larda 10 puan, etiket seçicisinde de 1 puandı. Dolayısıyla burada öncelikli olan hangisi sizce? Biraz durduralım, bir düşünün bakalım. Tabii ki şurada vermiş olduğumuz ID arkadaşlar. Bu çıktığımızda buradaki yazı sarı bir şekilde gelecek. Hadi bir deneyelim isterseniz. Geldik, çalıştırdık. Evet, görmüş olduğunuz gibi pek görünmüyor ama yazımız sarı arkadaşlar. Çünkü önceliği bu. Yani seçici güç burada o. Devam ettiğimizde şimdi eğer şunu yaparsak, geldik Visual Studio Code'a tekrar. Eğer inline verirsek buraya arkadaşlar, inline. Inline neydi? Direkt etiketin içine veriyorduk değil mi style? Style yazdık. Color yazdık ve rengi de ne olsun? Rengi de dark green olsun hadi. Arkadaşlar inline'ın önceliği 1000 puan. Yani bu hepsini ezer bunların. Dolayısıyla çıktımız burada dark green bir şekilde gelecek. Geldik buraya. Tekrar çalıştırdık. Görmüş olduğunuz gibi dark green şeklinde geldi arkadaşlar. Yani koyu yeşil şeklinde gördük biz çıktığımızı burada. Çünkü inline'ın önceliği 1000 puan. Hepsini eziyor bu arkadaşlar. Peki son olarak da bir şey göstermek istiyorum. Daha sonrasında dersimizi bitireceğiz.
Arkadaşlar, son olarak bir şey göstermek istiyorum. Biz burada specificity'leri gördük, öncelikleri gördük. Peki şöyle bir şey de yapabiliriz. Şimdi bunların en az öncelikli olanı hangisiydi? Şuradaki P etiketiydi değil mi arkadaşlar? Yani burada etiket seçicisi en az öncelikli olanıydı. Yani 1 puandı. Peki biz bunu şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şuraya geliriz içine. Şöyle bir ünlem ve important yazabiliriz. Ve burada ne demiş oluruz biliyor musunuz? Şunu alalım. Şöyle, pardon. Şöyle biz burada artık bunu seç demiş oluruz. Yani öncelikli olan bu olsun demiş oluruz. Diğerlerini ez bununla demiş oluruz. Böyle gelelim bir çalıştıralım bakalım. Şimdi kahverengine dönüşecek arkadaşlar yazımız. Geldik, çalıştırdık. Görmüş olduğunuz gibi kahverengi oldu. Halbuki en önceliksiz olanı buydu değil mi? 1 puandı etiket seçicisi. Ama biz buraya ufak bir important, yani önemli anlamında yazımızı ekleyerek bunu öncelikli hale getirdik. Ama her zaman kullanılmasını tavsiye etmiyorum. Bunu sadece çok önemli olduğunda kullanın arkadaşlar diye de bir tavsiye vereyim size. Ve ne öğrendik bugün? CSS'in ne olduğunu, CSS ile neler yapabileceğimizi, 3 farklı şekilde yani inline, internal, external olarak CSS yazabildiğimizi öğrendik. Önceliklerimizi öğrendik, değil mi? Hangisi önce geliyordu bunları öğrendik. Son olarak toparlayalım. Şöyle diyelim arkadaşlar, CSS web tasarımının vazgeçilmez bir parçası. HTML yapıyı oluşturuyor, CSS ile ise bu yapıya estetik kazandırıyor. İlk derste CSS'in ne olduğunu, ne işe yaradığını, HTML'e nasıl eklendiğini öğrendik. Bir sonraki derste CSS selektörlerini inceleyeceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. CSS ile kalın diyorum.